Şeffaf iletişim. Güdülerimiz ve eylemlerimiz yanlış anlaşıldığında Tanrı'ya, kendimize ve kafası karışan, hatta eleştiren kişilere karşı açık ve dürüst olmalıyız. Burada söylenmek istenen Pavlus'un yaşamındaki sıkıntının bir başka kaynağının da bu olduğudur. Bu da haksız yere suçlanmaktır. Daha sonra Pavlus'un haksız yere suçlandığını nasıl anladığını göreceğiz. Tabii ki bu onun hizmeti boyunca olmuştur ama bu olay Korint'te gerçekleşiyor ve Pavlus Efes'te. Ve dahası Efes'ten ayrılmış olduğunu göreceğiz. Pavlus bir süre sonra bu mektubu yazdı ve Efes'teki bu sahte elçiler tarafından haksız yere suçlandığını nasıl öğrendiğini öğreneceğiz. Bu başlığı aklınızda tutarak şu ifadeyi okuyun. Açık bir vicdan. 2. Korintliler 1:12. Bu daha en başta doğruydu. Pavlus acı, teselli ve dua hakkında konuştuktan sonra şöyle der. Dünyaya ve özellikle size insan bilgeliğiyle değil Tanrı'nın lütfuyla, Tanrı'dan gelen saflık ve içtenlikle davrandığımızda vicdanımız da tanıktır. Ve biz bununla övünüyoruz. Ve siz de kendinize şöyle diyeceksiniz. Pavlus bu mektubun devamında bunu neden söylesin ki? Bunun Korint'te sahte elçiler tarafından haksız yere suçlandığına dair aldığı bilgiyle ilgili olduğunu göreceksiniz. Bu yüzden Pavlus tanrısal bir içtenlikle hareket ettiğinden bahseder. Pavlus saflıkla hareket etti, insan bilgeliğiyle değil, Tanrı'nın lütfuyla hareket etti. Burada çok açık davranıyor ve Tanrı'nın önünde çok dürüst davranıyor. Kendisine karşı dürüst, Korintlere karşı dürüst, kendisini eleştirenlere karşı dürüst ve bu savunmayı yapıyor. Ve şunu söylüyor. Bu güvenle sizleri iki kez sevindirmek için önce size uğramak, sonra Makedonya'ya geçmek, Makedonya'dan yine size geri gelerek tarafınızdan Yahudiye'ye uğurlanmak niyetindeyim. Bunu isterken acaba kararsız mıydım? Ya da isteklerim benlikten mi doğuyor? Ki önce evet evet, sonra hayır hayır diyeyim. Tanrı'nın güvenirliği hakkı için diyorum ki, size ilettiğim söz hem evet hem hayır değildir. Pavlus bunu neden yazsın ki? Bağlamından koparıldığında burada bir devamlılık varmış gibi görünmüyor. Ama size hikayenin arka planını anlatayım. Arka plandaki hikaye Efes'e gelmiş olmasıdır. Hatırlarsınız, 3. yolculuğunda Efes'e kadar gelmişti. Bu kez en az 3 yıl kaldı ama oradayken Korint Kilisesi'ne bir sorun olduğunu duydu. O ve diğer müjdeciler 2. müjdecilik yolculuğunda Korint Kilisesi'ni başlatmışlardı. Yıllar sonra 3. yolculuğa çıktı. Pavlus artık Efes'tedir ve denizin ötesinde Ege Denizi'nde Korint'te ciddi bir ahlak sorunu olduğunu duyar. Peki sonra ne olur? Bir gemiye biner ve Korint'e gider ve sorunu çözmeye çalışır ama sorunu çözemez ve durumu bırakır, yani terk eder. Acı verici bir durumdur ve Efes'e geri döner. Ama Efes'e dönmeden önce şöyle der. Geri gelip bu sorunu çözmeye yardım edeceğim. Ama gerçek şu ki geri dönmedi. Kendi kendine dedi ki geri dönemem çünkü bu duruma daha fazla acı katacak. Sadece bir mektup yazacağım ve size bu durumla nasıl başa çıkacağınızı anlatacağım.
Ama geri dönmeyeceğim. Bu acınıza daha da arttıracak. Bu yüzden Korint'e geri dönmeyip Troas'a gitmeye karar verir. Ve daha sonra göreceğimiz gibi bunu yapar. 2. Korintliler 1.23'te Tanrı'yı tanık tutarım ki Korint'e dönmeyişimin nedeni sizi esirgemekti. Bu arka plan olmadan buradaki durumun ne olduğunu gerçekten anlayamazsınız. İmanınıza egemen olmak istemiyoruz. Sevinmeniz için sizinle birlikte çalışıyoruz. Çünkü imanda dimdik duruyorsunuz. Kederlenirseniz diye değil, size beslediğim derin sevgiyi anlayasınız diye büyük bir sıkıntı ve yürek acısıyla gözyaşları içinde size yazdım. Biz buna kaybolan acı dolu mektup diyoruz. Bu mektup 1. ve 2. Korintliler arasında yazdığı bir mektuptur. Bunu anladığınızda burada ne yaptığını da anlamaya başlarsınız. Korintlilere neden gelmediğini açıklayan bir mektupla onlara yanıt veriyor ve çift fikirli olmakla suçlandığı gerçeğini ele alıyor ve Pavlus ne yaptığını bilmiyor. Yalan söylüyor ve diyor ki evet evet ve hayır hayır, geri geleceğim ama geri dönmedi ve Troas'a gitmeye karar verdi. Yani Pavlus bu konuya değiniyor. Şimdi bunu akılda tutarak bu ilkeyi gözden geçirelim. Güdülerimiz ve eylemlerimiz yanlış anlaşıldığında Tanrı'ya, kendimize ve kafası karışan, hatta eleştiren kişilere karşı açık ve dürüst olmalıyız. Korintlilere yazdığı bu mektupta tam olarak bunu yapıyor. Nedenlerini ve yüreğini açıklıyor. Bunu düşünün. Bu arada mektubu açtıkça kayıp mektubun içeriği hakkında daha da şey öğreneceğiz. Pavlus o acı dolu mektupta ne diyordu? Burada 2. Korintliler'de okumaya devam ettikçe her şey açıklığa kavuşacak aslında. Ama bu noktada sizi bir yansıtma ve yanıt sorusuyla baş başa bırakayım. Neden imanlı olduklarını iddia edenlerden, yani Korintliler gibi gelen zulüm, İmansızlardan yani Efes'teki putperestler gibi gelen reddedilmeden daha acı vericidir? Bizler de böyle durumları tecrübe etmişizdir veya uzaktan tanık olmuşuzdur. Acı vericidir. Tanrı'ya bırakmak gerekir. O icabına bakacaktır. Tanrı bunun da icabına baktı. Bununla ilgilendiğinde gerçekten ilgilendi. İmansızlar tarafından saldırıya uğramak başka bir şeydir. Bu acı vericidir. Ama imanlılar tarafından saldırıya uğradığımızda bu gerçekten acı vericidir ve Pavlus'un deneyiminin bir parçasıydı. Sahte elçiler olan imansızlar tarafından saldırıya uğradı. Bu gerçekten acı vericiydi. Ancak göreceğimiz gibi bu olayın acı verici diğer bir yönü de bu sahte elçilerin Korintlilere onları Mesih'e götüren Pavlus'a karşı dönmeleri için etkilemeleriydi. Eğer arka planı öğrenirseniz, Pavlus'un burada ne demek istediğini Korintlilere bu ikinci mektubu yazarken neden böyle bir şey söylediğini gerçekten anlarsınız.